5-6K falan. Abi 5-6K'ya ben ya ama her yerden bir tane herkes parti gücüne güveniyor galiba. Abi bu çar zaten normalde de ölmez de. DB falan olması lazım arkamda. Ya Skebelt bir yerine bak. Buraya Glass 2 lazım. Buraya da işte Draki lazım. Vardı aslında da. Bak yine bir asas peşimde şu anda büyük ihtimalle. Gel. Aha. 1 vs 1. Respect atıyorum. Respect at lan adama. Zulkar'cığım. Gel. Atma bak. Adamla vs atacağım. Adamla vs atacağım. Atma. Sıkma artık amına koyayım. Bir dakika bekle. Adamın canı gitmiyor ki. Ben nasıl keseyim bu adamı? Gel lan buraya. Çok da güzel combo yapmıştım aslında. Tolga yarın hazırlan yemeğe götüreceğim seni. Allah Allah. Aleykümselam. Orkun hoş geldin. Ha Mage Party de kurulur da akşam kurulur kanka. 11'den sonra. Bu solo saatler. Solo team. Aa Tolga diyor. Gideyim kafasına vurayım. Arkadaşlar zalamu aleyküm. Bir DB atmazsanız gelip vuracağız. Ben mi yedim? Kür kür. Kür at kür. Aha adam kür attı ton attı. Keseriz bu arada bunu. Dönsene dön dön. Ben mi döneyim? Sen nasıl bir kralsın keke? Berk aleykümselam. Atma. Oynarım bu arada gel. Şu bir.
Ne oldu? Ha? Ananı avradını. Oo! Hadi! Ice yedim. Geldim. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Bu arada bu adam tek yiyor ha. Evet o kilitlendi. Giriyorum abi, yapacak bir şey yok. Şu bir. Hangi neredesin lan? Ne oldu lan? Aha yeni staff var lan adamda. Vallahi yeni staff var, bir de 7'ye basmış. Selamun aleyküm. <laughs> Aleykümselam. Birimim gitti. Bir daha geçersem 2'mim gidecek. Yapacak bir şey yok. Selamun aleyküm. Adam bir daha çıktı, bir daha keseceğim. Buff yok. <laughs> Selamun aleyküm. Oğlum. <laughs> Selam. Ay, çok iyiydi ya. <laughs> Ulan ya. Sen şunu bir... Tamam, bu dakikadan sonra otonu atarım. Bu dakikadan sonra otonu atarım. Bak çok güzel oynadım. Yemin ederim çok güzel oynadım. Adamı içeri girip kestim. Dışarı çıktı. TP etti. Buff olmasına rağmen bir daha kestim. Sonra diğer magesini de kestim. Közcü Bey hoş geldiniz. Kaan Bey hoş geldiniz. Ya normal hareketler de işte. Bakıyorum gözüm. Farkındayım.
Ayman Power üyesi değilsen tabii ki kesersin. Ah be Diyez be. Ah be Diyez. Güzelim Diyez ya. Canını yerim Diyez ya. Harika bir sunucuydu ya. Orkun kademe birle abone olmuş bize. Kardeşim hoş geldin. Teşekkür ederim bu arada. Aha. Oğlum düşmanlarla partiye giremem arkadaşlar. Ama gelin takılalım. Bizim çocuklara vurmayın yeter. Evet. Şimdi belki vur. Önüne gelene vur. Onu varıyor patladı. Evet. Gel buraya. Magesin öleceksin. Sen beni... Kaçışın yok ki. Aa! Çektiler lan. Adamların ikinci magesi varmış lan. Aa! Dolandırıldım lan. Oo, sağ taraf güzel. Selamun aleyküm arkadaşlar. Şuraya bir kör atalım. Hemen şu aradan şuna patlayalım. Arkadaşlar ama abi Orkun kardeşimiz Akçomar'a kademe birle abone hediye etmiş. Hain yedim. <sniffs> Sırtım. Sırtım. Aa! Bıçak. Çıkarsanıza şunu. Çıkarsanıza. <laughs>
User left your channel.
Ay, ultimi nasıl keseyim reis? <laughs> Çok ayıp. Soloyken daha sakin yayın yapıyorsun. Kanka soloyken vallahi turnuva var diye first team kıçımızı kesiyor abi. Olsun canımız sağ olsun. Sıkıntı yok. Takılıyoruz biz öyle ya. İki asas bir LR mage. Ben genellikle solo. Ama yani bu kadar da arkadaşlar o kadar da değil lan. Bak blink falan atma. Blinkimi harcatma. Vallahi götünü keserim kedi. Teşekkürler. <laughs> Seni ben. <laughs> Al. Hadi. Hadi çektiler son anda. <laughs> Aha. Zalamun aleyküm. Ezik kardeşlerim. Git ona patla jelibon. Aslanım benim, aldım seni. Hemen şu mageye vur. Evet. Şimdi çok iyi. Devam oğlum. Canka var. Tarayın. Çok iyi. Devam. Bunu da ben aldım. Bir daha çekti. Bir daha kesmek lazım. Şunu bir keseyim ilk önce. Aa! Önüme chat lan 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 lan. Lan!
Şunu bir aldım. Şunu da aldım. Yemin ediyorum tarıyorum. Arkadan bir ghost yedim sanki. Soraya çöktüler. Alacağım soracağım seni. İlk başta jelibonu alayım. Sonra Sora'yı aldım. Arkadaşlar rica etsem bir CC atar mısınız? Ben yakalanmam. Blink'im açılacak zaten. Şu önündeki kursete vurun. Dön şuna vursana. Sonra tonat, sonra tonat. Aha Battle Price de geldi. Bir ghost sezdim. Bak bir ghost'u sezerim. Portocum aleykümselam. Explosion Ghost'u sezer. Ama farkındaysanız küfür etmedim. Kendimi dizginledim. <laughs> Tolga Maradona geçer misin kardeşim? Niye? Aleykümselam yavrum, hoş geldin. Aha. Aleykümselam. Beyler. Beyler. Bir hediye almaya gidiyorum. Geliyorum. Hediye dediniz, elim ayağım titredi. Bak. Hediye dediğin, bak elim ayağım bir fark ettiniz mi? Bir sıkıntıya düştüm bak o ara. Bekliyorum. Haydi aşaklım aga kardeşim benim. Bak 4 tane yer var. Fazlasını vereceksen hemen gidip boşaltayım. Allah'ım. Ya ben bu izleyicimi seviyorum yemin ederim ya. Senin taş... Şimdi orayı yemeyeyim de adamsın. Teşekkür ederim. Abi böyle SC çok önemli.